Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere minik bir piyasa analizi yapacağım. Minik altcoin analizi yapacağım ve başlıktan da anlayacağınız üzere kırk bin iki yüz dolar civarlarının önem, öneminden bahsedeceğim sizlere. Videonun tamamını izlemek istemeyenler için sizleri sıkmadan özetle şunu söyleyebilirim. kırk bin iki yüz dolar civarları son iki yılda, daha doğrusu on sekiz ay ile yirmi dört ay arasında Bitcoin satın alan insanların tepe maliyet seviyesi. Bunun aşılımı gerçekleşirse son iki yılda alım yapan herkes kâra geçmiş olur ve çevresine hikayeler anlatmaya, pozitif hikayeler anlatmaya başlar ki bu kesinlikle hafife alınacak bir durum değil değerli izleyenler. Detaylarını videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım sizlere ve yine video içine geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu arada bu, e, tarz şeyleri ben aslında Telegram'dan paylaşıyorum. Açıklama kısmından linkini bulabilirsiniz şayet hala üye değilseniz. Hani bir linkle direkt olarak gerçekten birçok kripto para fenomeninin binlerce izlenen, binlerce izlenen insanların sizlere vermediği bilgiyi veriyorum ben Telegram'da. Tabii ki Burak Tamaç, e, hocam sayesinde. E, mutlaka beni veya onu takip etmenizi öneririm. O benim tabii ki, e, çok daha üstün bir, e, kişi diyebilirim. Ben de çok daha üstün bir kişi. Her neyse, son olarak da şunu söylemek istiyorum. Sesim için gerçekten kusura bakmayın değerli izleyenler. Ee, dediğim gibi bu videoda da açıklamıştım. Telegram kanalında da özür videosu paylaşmıştım. Birkaç haftadır, e, maalesef vücudum, e, çok saçma sapan şeylerle boğuşuyor. O yüzden, e, günün sonunda bu sesimi etki ediyor. Kusura bakmayın diyorum. Affınıza sığınıyorum. Videonun içine devam ediyorum. Şimdi anlık olarak Bitcoin otuz sekiz bin iki yüz on sekiz dolar civarlarında. Telegram kanalımda paylaşmış olduğum Telegram'a özel piyasa analiz videosunda burada bir kanal çizmiştik. Biz tam olarak paralel değilse bile üst, orta ve alt banda sahiptik. Buranın alt bandından bir adet long işlemimiz vardı geçtiğimiz ikinci günde, yani yirmi yedisinde ayın. Çok güzel bir long işlem aldık. Tabii ki biliyorsunuz ben, e, Bitcoin ve Ethereum'u yüz x açıyorum. Buradan yüzde dört yüze yakın karımızı aldık. Ardından tam otuz sekiz, otuz yedi bin sekiz yüz dolar civarlarından yeni bir long işlemimiz vardı. Tekrardan oradan yüzde yüz elliye yakın karı elde ettik. V I P grupla ve, ve kapattık. Bu yüzden videolarımın takip edilmesi, Telegram kanalımın takip edilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü şunu biliyor olsaydınız siz de yüzde beş yüz kar elde etmiş olabilirdiniz yani veya yüzde dört yüz kar elde etmiş olabilirdiniz.
Yani o yüzden gerçekten takibin yapılmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Burada ilk direnç noktamız kanalımızın orta seviyesi, orta bandı. Buranın üzerine aşılımı durumunda otuz dokuz bin civarlarına gelebilir. Ardından videonun başından da anlayacağınız üzere kırk bin iki yüz seviyesi geliyor. Burası gerçekten önemli ama buraya geçmeden önce biraz daha Bitcoin hakkında detay vermek istiyorum. Şimdi burada zaten e, indikatörlerimiz de e, çok ciddi bir şekilde al sinyali veriyor ki hani buradan buraya yüzde on bir, buradan buraya yüzde beş, buradan buraya da yaklaşık yüzde beş buçukluk bir e, kar veriyor. Ama günlük bazda herhangi bir şekilde kuvvetli yükseliş e, sinyali yok. Olsaydı o indikatör, bu indikatör zaten verirdi. Çünkü e, arka planda çok güzel fonksiyonlar çalışıyor bir indikatörün. Hala günlük bazda kuvvetli bir e, al sinyalimiz yok. Hala yükseliş trendindeyiz. Yine indikatörün oklarından göreceğiniz üzere ama burada ilk beklediğimiz nokta içinde olduğumuz direnç alanının üzerinde kapanış yapmış olması. Günlük kapanış yapmış olması. Geçtiğimiz gün tam olarak buradaki direnç alanının içinde kapanış yaptı değerli izleyenler. İçinde olduğumuz gün ise buranın aşılımı gerçekleşmiş durumda ve günlük kapanış buraya gelirse dediğim gibi otuz dokuz bin civarları ve kırk bin dolar civarları gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü kapanış gerçekten önemli bir durum olacak. Tam içinde olduğumuz gün gerçekten mühim, e, mühim ve önemli bir gün. Şayet negatif durum gerçekleşirse, bu bahsettiğim şey benim e, senaryo benim pozitif durum. Şayet negatif durum gerçekleşirse değerli izleyenler, buranın yükselişi buraya kadar yükselişi ihlal olarak adlandırılır ve aşağı yönlü bir hareket gelir. İlk destek alacağım nokta yine buradaki mavi çizgi. Ardından buradaki sarı çizgi bizim e, benim indikatörümdeki Bollinger Bandı'nın orta seviyesini, hatta buralarda olduğu gibi destek konumunda çalışan bir e, kısım olacak. Tam da mavi çizgiye denk gelmiş, gelmiş olması buradaki desteği kuvvetli kılar. O yüzden buradan tekrardan şayet bir düşüş gelirse long emri arayacağım. Bunu da sizlere söyleyeyim. Zaten Telegram kanalıma gelirsiniz. Long işlem açtığım zaman sizlere söylüyorum. Şimdi Total ikiye geçmeden önce size kırk bin iki yüz seviyesinin öneminden bahsedeceğim. Burada belirtilen periyotlardaki tepe maliyet seviyesini görüyorsunuz değerli izleyenler. İşte her biri ayrı bir renkte e, sembolize edilmiş durumda. İşte burada e, sıfır ile bir gün arasında, işte biraz daha geldiğimizde bir haftayla bir ay arasında. Burada bizim anlık fiyatımız da şu. Yani şu e, açık mor mu diyebiliriz buna? Tam şey yapamadım ama şu çizgi yani şu. Şöyle gideyim.
Tam bu seviyenin üstünde de on sekiz ay ile iki yıllık periyot var. Ve bu da tam anlık olarak kırk bin iki yüz otuz beş civarlarına geliyor. Bakın alttan bir, iki, üç, dört, beşinci e, kısma bakarsanız kırk bin iki yüz otuz beş civarına geliyor. Bunları takip etmek gerçekten çok önemli. Bunları takip ederseniz asıl e, teknik analiz kısmına girmiş olursunuz. Daha doğrusu biraz daha zincir üstü deniyor bunlar ama ben tekniği hepsini alıyorum. Yani sadece grafiğe işte bir şeyler çizip e, belli başlı formasyonları indikatörlerle birleştirip al sat sinyali vermek de teknik ama ben bunları da açıkçası kendime göre, tabii ki kendi fikrime göre tekniğin içine koyuyorum. Ki sizin teknik analiziniz ile zincir üstü verileri birleştirdiğinizde işte o zaman gerçekten kripto para sizler için bir e, kar amacı oluyor. Yani kar elde edebileceğiniz bir platform oluyor, bir alan oluyor. Dediğim gibi ardından on sekiz ay ile iki yıllık sürecin sonrasında iki yıl ile üç yıllık süreç geliyor. Bu da göreceğiniz üzere kırk bin yedi yüz civarları. Hatta şöyle biraz daha sağa kaydıralım. kırk bin sekiz yüz yirmi beş civarları. Değerli izleyenler. Çok çok ciddi bir oran. Şak diye tabii ki hani kırk bin iki yüzü geldi oradan anında kırk dört bine çıkacak diye bir şey diyemem. Ama videonun başında da söylediğim gibi son iki yıldaki adreste çıkarsa son iki yılda alım yapan herkes kar elde etmiş olacak. Yani daha doğrusu ortalama kâra gelmiş olacak. Ve herkes pozitif hikayeler anlatmaya başlayacak. En az iki yıldır kriptoda olan bir insan olduğunuzu varsayıyorum. Yani öyle insanlar varsa bilirler. Boğa sezonunda herkes kripto parayı konuşuyordu. Herkes. Berbere gidiyorsunuz, kuaföre gidiyorsunuz, kripto. Yoldan geçen insanlardan kripto duyuyorsunuz. Bakkala gidiyorsunuz, kripto duyuyorsunuz. Şu anda bunun aynısı halka arzlar için geçerli mesela. Neden? Çünkü insanlar halka arzdan kar elde ediyor. Diyor ki bak hani arkadaşım halka arz diye bir şey var. Ben kar elde ettim. Sen de yapabilirsin. Tam olarak bu mantık. Ve bu hafif alınacak bir şey değil değerli izleyenler. O yüzden kırk bin iki yüz aşılırsa, üzerinde günlük, haftalık, aylık kapanış yaparsa gerçekten müthiş ötesi bir kar olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Total iki endeks grafiğine. Burada tabii ki e, ben uzun zamandır video atmadığım için güncel değil. Burada tabii ki indikatörün herhangi bir e, önemi yok. Günlük bazdayım değerli izleyenler. Buradan hemen destek dirençlerimizi bir çizelim. Bu indikatörleri bu arada e, çok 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 makul fiyata satın alabiliyorsunuz değerli izleyenler.
Ya bu destek dirençlerden bahsetmiyorum bu arada. Buradaki indikatörlerden bahsediyorum. Yani onlar zaten e, şey alıntı indikatör, yani kendi indikatörlerim değil. Evet, şimdi anlık olarak altı yüz elli beş milyar dolar civarlarında e, Total iki endeks grafiğimiz bizim. İlk pozitif senaryonun gerçekleşmesi altı yüz altmış üç milyar dolar üzerine çıkmasıyla beraber olacak. Ardından altı yüz seksen üç milyar dolar civarı geliyor. Daha sonrasında haftalık grafikten de göreceğiniz üzere çok çok kuvvetli direnç noktalarımız bulunmamakta bizim. Belki yine şöyle yedi yüz yirmi sekiz ile yedi yüz arasında bir, e, direnç alanı var diyebiliriz. Buranın açılımıyla beraber de artık alt, yedi yüz altmış, sekiz yüz ve sekiz yüz, sekiz yüz kırk hatta sekiz yüz elli beş milyar dolar civarlarına doğru bir hareket söz konusu olabilir. Tabii, tabii ki şu an haftalık grafikte olduğumuz için bu bahsettiğim şey orta, belki daha uzun vadede olacak bir şey. Yani anında olacak bir şey değil ama haftalık grafiğe göre hedefler orası olacak. Bu yüzden çok net bir şekilde söyleyebilirim ki yedi yüz milyar dolar üzerine doğru çıkmaya başlarsa Total iki Endeks grafiği, hem oraya gelene kadar zaten altcoin'lerin tamamı yüzde yirmi yüzde otuz yükselir. Oranın aşılımıyla beraber üzerine iki x, üç x, beş x daha çok rahat koyabilirsiniz. O yüzden yedi yüz milyar dolar civarı orta ve bir tık daha uzun vadede bizim kritik noktamız pozitif senaryoda. Negatif senaryoda çok çok net bir şey söyleyebilirim. altı yüz on üç milyar dolar ile altı yüz yirmi iki milyar dolar arasında bulunan destek alanı bizler için çok ama çok kritik durumda. Çünkü buranın aşılımıyla beraber altı, beş yüz doksan milyar dolar civarlarına doğru bir düşüş söz konusu. Lütfen bunu göz önünde bulundurun. Hatta bunu böyle çizgi çizmek yerine yine alan olarak çizeceğim. Çünkü şöyle, e, daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Bu yüzden altı yüz on üç ile altı yüz yirmi iki arasında bulunan destek alanı da Total iki Endeks grafiği açısından önemli diyebilirim. Videonun asıl amacı zaten kırk bin üç yüz seviyesi de önemiydi. Ondan da bahsettim. Ee, ona göre reaksiyon almanızı temenni ediyorum. Bugünlük videomuz bu kadar değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ek olarak da açıklama kısmından Telegram kanalıma da katılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.